Çim ve ot biçme makinesinde yeni dönem başlatıyoruz. on beş yirmi bin liralık büyük makineleri unutun. Tırpanla, orakla uğraşmayın. İşte A S R şarjlı çim biçme makinesi. Hafif, portatif ve sudan ucuz fiyata. Üstelik üç tane farklı kesme bıçaklı, çift akülü, kısa süreli tanıtım ve lansman fiyatıyla. Üstelik kargo bedava. Her şey dahil sadece bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Kapınıza kadar getirip teslim ediyoruz. A S R şarjlı çim biçme makinemiz kırk sekiz watt Lion bataryaya sahiptir. Makinemizin üç farklı kesme bıçağı vardır. Testere çark bıçağı krom vanadyum çelikten üretilmiştir. En sert dalları ve ağaçları bile kolaylıkla kesebilirsiniz. Paslanmaz çelik bıçağımız ile de solmuş, kurumuş ot ve çimenleri rahatlıkla kesebilirsiniz. Plastik kesme bıçağı ile de taze ot ve çimenlerinizi hızlı bir şekilde kesebilirsiniz. Makinemizde bağ ve bahçenizdeki çimleri, otları hızlı ve kolay bir şekilde biçebilirsiniz.